Güçlü bayağı, takımda birazcık aklı varsa taşıtır. Neden olmasın. Seçim bitse de intihar etsin.
İntleyeceğim mi diyor bu çocuk şimdi, ben anlamadım.
<laughs> Yolunu yapıyor kanka galiba.
And your prey will show you how to
Bu yanlara. Oğlum dakika bir daha yakalanmasaydın ya. Aha vur lan buna. Çok azaldı canı. Ben bir Ghost'u bastım ya.
Üstten kapıyorlar.
Şu Neeko'nun flash'ı alırız herhalde. Tamam. Ben şunu aldım. Öleceğim ama. ikiye bir Word gibi. First Blood'ı da ben aldım. Siz de çıkabilirsiniz, okey.
Flash gidecek benim ya. Mecbur. Lan o exhaust ne?
Lan oğlum niye attın Exhaust?
Ama
Hayır hayır hayır. Ah.
öldük öldük. Buraya da V gelmiş durmuş. Bakalım.
Demedim mi?
I am the antidote.
<laughs> Maokai'nin kafada sıkıntılar varmış.
The rivers of poison flowing beneath us all.
Sen onu iyi tespit etmişsin abi.
Kötü değil gibiydi de bir anda kötüye döndü ya.
Aha. Ne yapıyor?
Yalnız o trollüyor. Öyle bir şey yok.
Tamam, onun flash'ı aldık. Burada da M F'ten bir troll geldi. Kanka ona vuramayacağım bir tane daha. Yok.
Ah be. Yok.
Yetmiyor ki range. Çok hızlı koşuyor çocuk.
Flash'ı Ghost'u yok dedik.
Ya biz nasıl bir oyun oynuyoruz abicim, bu ne ya?
Hakikaten oyun direkt şeye döndü. Fiesta'ya döndü. Abo ben de geliyorum.
Allah! Bir tane daha. İyi lan, onu aldım. Shutdown aldım bir de dört yüz elli. <laughs> Fena değil.
Oyun yemin ediyorum sonsuz Clown Fiesta'ya döndü ha.
Think the poison lift us up, not
Ben de V'nin jungle'a gidiyorum. Clown Fiesta'ya devam.
love and hope.
V no flash.
The light is necessity.
Canon no flash. Bin Pochitello ilk üç dakika <laughs> görse tanır.
<laughs> Yemin ediyorum dakika iki dokuz kill çıktı oyundan.
Bu ne? Bu ne abi, yeni mod mu geldi diyen var.
I return stronger than I left.
<laughs> Urf'u solo queue'ya taşımışlar abi.
Tek uçamıyoruz.
Base'den Base'den mancınıkla zıplayan katılıyor fight.
You're out.
<laughs>
Okey. V'yi bayağı geriye düşürdük.
Üzerime gelen wave'e bak. Oo, Neeko da oradaymış ha.
I can.
Öldü lan bu çocuk. Oğlum Maokai'yi az erken at flash'ını.
Bot gankine ölür müyüz? Maokai niye bir level'sın oluşum?
Abo my bad.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Öldü zaten o. Burayı hard pushlayıp ben bir daha rest, rest alırsam güzel olur.
Benim benim E Q'yu görmediniz.
<laughs>
Çıkacağı yere attım diyeyim ya. O tarafa denedim de.
Adam yanlış mı battı kanka?
Ya evet, evet senin üzerine tıklayacağını beklemiyordum ben.
Stay alert.
Onun flash da olmayınca ölümü kabullendi herhalde. Benim botu
Aa, onun ağzına E'yi tuttur. Tutturmadı.
botu pushluyorum abi bir tane daha. Aa Neeko burada, Neeko burada. Dört tane mage var. Allah! <laughs> Şey yok. C C'si yok bunun, ne yapıyor? Aa. Oğlum M F ne ara geldin? Tamam ben iyiyim ya. Onun flash'ı yok.
Okey, slowladık.
Ghost'u yok. Gelmiyorum ya hiç.
W'm varsa
Yo yo al. Yok da bunu. Bir Q düz atarsa bekletiyor çünkü öldürecek beni. Burst atacak gerek yok.
okey, sana attack speed vereyim. V'nin hiçbir infosu yok. Alt jungle olmadığı için ya direkt sana gelir ya da benim üst ormanı atarlar.
Yo yo.
O zaman benim üst orman yok.
Top side'da ya, burada değil. Aynen. Ben base'i koydum burada.
Aynen, benim üst ormanı temizlemiş. Paşam bir de bildiğin dibini sıyırmış.
<laughs> Bir de bırakmış herhalde küçüklerden ha.
Monsters are everywhere.
Yok, neyinden çalmıştır o kadarını ya.
Küsür attı ya ondan dedim bilmem. Klip aldım ben Penta'nın <laughs> sonuna koyacağız diye. Şey mi? Jarvan E Q'sunu mu aldınız hocam klip?
O değil mi? Kimler kimler Westmaster'da oynuyor görün diye.
<laughs>
Motivasyon videosu işte. Bu çıkıyor sen de çıkarsın.
Aynen öyle.
The dawn that never comes. I don't have to run.
Ay ne kötü W attık. Lan. Adam tower aggro'yu alacağı tuttu. on dört C S M F bir dört oynuyor. Gir oğlum ona Maokai'yi.
I'll be your monster.
Yakala onu. Nasıl yakalıyorsun bakalım. Hadi lan bir W at lan adama.
Ne yapıyorsun lan?
Ona da ghost'um var ama.
Kapatmaya çalışıyorum. Tamam tamam oynarız orayı.
Vay burada. Q'su yok. Flash'ı da yok Vayne hala. Önce onu keselim abi. Onu bıraktım sana kanka.
Yemez. Çıkar.
Vallahi mı diyorum?
Arkadan ha? Q'sunu çekti gitti.
Şunu alayım bari ya.
On me and hunts with me.
Yardım lazım mı?
Yani.
Aksi lazımdır abi. Oraya sana yere bir ka- Lan.
Oho oy oy oy.
<laughs> Kanka ucundan gördüler ama bilmiyorum.
Anam.
Belki dikkat etmeyen olmuştur.
<chuckles> F F tuşu nerede? Çıkarın beni.
<laughs>
I like I just might stay.
Bir daha base atalım. Bir ara tıpçıları sayalım bakalım kanalda <laughs> kaç tıpçı var. Bizim kanalda en az beş tane var ya. Oran olarak yüzde yirmi yirmi beş falandır yani.
I survived the void. I refuse to
Kişi başına iki doktor düşüyor.
<laughs> Aynen öyle.
refuse to accept it.
Çok güzel bir video hazır maymun diyor Aydın Hocam. Eli çekişli maymunun faillerden.
Değil mi değil mi? Kaçırdığım skill'leri kolaj yapıyorum.
<laughs> Çinle çinle vursun
Who lives on me and hunts with me.
Kanka buraya girerim de hasar mı yok ki Maokai?
Bende ulti var. Follow'luyorum şu an. Yoldayım. beş saniye uçabilirim. Var mı bir şey?
Feed the
Aa.
It's more.
Neyse.
Yani. Not bad diyelim. Adam dragon mu alıyor lan acaba?
Can make all the
Onu pingledi birisi.
Sanmıyorum da.
Yok değilmiş.
Yok.
Aha mid'e gidiyor.
Benim red'i falan temizlemiş gene. Ben hakikaten bu oyun orman namına hiçbir şey alamıyorum ya.
Hmm.
I was spared for a reason.
Aslında biz Vi'yi basmaya gidebiliriz şu an. Blue'suna girecek ama. Ben bayağı güçlüyüm. Direkt yok ederiz o adamı. Ultim falan da var. Gir oğlum Maokai'yi. Yok mu flash'ın? Oo, Kennen de buradaymış. altı level bir de.
I'm back.
Aha. Kanka.
Nine lives taken.
Var mı buraya yardım?
Bok derinsin. Ben <laughs> kurtlardayım.
Ah.
Oraya anca mental yardım. Aslansın kaplansın yardım yani.
<laughs> Çok dip gitti. Kennen'ın gelmesini hiç beklemiyordum. Lan base'den Blue'suna koşmuş Vayne. Ne alaka bilmiyorum ya. Biraz bozdu işleri.
Doğudur ikisi.
Olabilir.
In the void, I had no one.
Ne aldık?
I was a doomed outcast.
Navori mi aldık?
Here,
Yok, Guinsoo'lu build mi yapayım? Ne diyorsun?
and they are all
Olur.
Navori mi yoksa?
Hibrit build değil mi? Nashor, Guinsoo şeyi kasıyorlar.
Bundan sonra Guinsoo sonra Nashor mu oluyor? Nasıl oluyor?
Yok direkt üç item şu yok galiba ya. Bilmiyorum. Build neydi? Nashor kasıyor. Guinsoo kasıyor. Kraken kasıyor. Her şeyden vuruyor işte.
<laughs> Q basa basa iyi kalsın ha.
danger is real. Here.
Yine alınabilir bence ya Nashor bundan sonra da. Olmaz mı?
Olur.
Aydın hocam Guinsoo Nashor demiş. Stormrazor almamıza rağmen olur mu Aydın hocam bu?
Köyü yollayamadık ya.
A moving target lives longer.
dört A D daha lazım.
Ah be oğlum, ah be oğlum, ah be oğlum LeBlanc. Bok gibi oynuyorsun ya. Yem nasıl yedin oğlum o stun'ı sen orada? Okay.
Queen Nashor, Kraken, Zhonya. Statikte çıkabilirsin hatta diyor. Oo, güzel öneriler gelmiş. Tamam öyle yapalım. Siz dinleyeceğim.
This place is beautiful.
Çelik yürek ve gün ateşi alınıyor abi.
I'm going to save it.
Tamam kardeşim. yedinci. sekizinci item olarak da onları alırız.
Sonraki maça da onları alalım diye.
Farm yapamadık hiç ya oyunda savaşmaktan.
Survival means never stopping. The void knows that too.
Bir level daha alırsam köy avlanacak da. Itemları o kadar erken bitirdik ki normal olmamız gereken.
M F Afık falan mı? Nerede çocuk?
Yo, orada duruyor kule altında. Farm'a vuruyor sonra gidiyor biz gelince.
Survival is an instinct we all have.
Aleykümselam Theodret, hoş geldin abi. Kanka ultim var ama. Minion bitti. Şunları tutup belki... Aa, Cannon geliyor.
Yanın arkanda.
Buradan çıkalım ya bence. Zıplıyorum ben.
Tamam.
Can kalmadı.
Okey.
Fear the void sting. I need to go.
Kalsam mı bir tur daha şunu bitirene kadar. Vurdum hadi. Burada bitmeyecek aslında da.
I am not afraid.
Bu ete vuracağım ya.
Ah be oğlum.
Okey.
That's enough for the moment. The hunt
Herkes kötülüyor peçi ama mesela Jinx bana eskisinden iyi geliyor. Lan bozmasın base'imi. Hayır. Oğlum gerçekten mi ya? Öldüm. Aa, adamın ward atacağı.
Okay, don't force, don't force. Meet. Aptal mısın amına koyayım? Bak bu var takımda. Görüyor musun? Bunu oynayacaksın.
Hatta sen mid'e falan da geçebilirsin ya. Ucube şeyi çıkartıp.
Ben mi?
Evet evet.
Olabilir.
LeBlanc çok şey kalıyor. Neyse topladı oraya çocuk, eline sağlık. Ne yapıyorsun lan?
İnşallah bol winlerle gelmişimdir.
I grew up deep inside.
Vallahi daha bir maç attık herhalde. Kazanında bayağı güzel taşıyıp kazandık.
I do not wish to grow old.
Comeback attık iki ve sekiz.
That is why I must fight.
Şimdi de umarım kazanırız senin de getirdiğin şansla beraber. <laughs> Bu arada Jinx güçlü ha. Mental terörizm. Öncesinden daha güçlü mü? Şöyle. Biraz asaslar falan fazla güçlendiği için oynamak daha zor şu an Jinx'i bence metada ama kendi itemları olarak eskisine göre daha iyi. Sana katılıyorum o konuda.
Feed the beast. Albeit
Jinx oyunu kazandık. Son zamanlarda Canon Mid çok çıkmaya başladı. Benim de dikkatimi çekiyor. Güçlü mü diyorsunuz hocam kendine? Olabilir vallahi.
just the beginning.
Ah Maokai'ya ah.
Sonunda
Hala mid side'da oynuyor çocuk.
Q yolumu aldım. Sonunda ben geliyorum fight'lara ya. Force'layabiliriz bence orayı. Ama adamların mid jungle da çok güçlü. Onlardan ben ulti yersem yaşayamam.
Orası gene lose'a yazdı mesela.
Canları az aslında ya. Devam edebilir miyiz ki?
This world is changing. We decide into what.
Hı hı. O ne abi?
Monsters are everywhere.
Okay.
Bota vuruyor çocuk. Bot tower aldı. Ben item bitirip koşacağım oraya. Vi flash yok. Neeko'nun da flash yok. Flash ignite yok hatta. Tamam, Gnar bota insin. Gerçi otuz saniye dragon var ya, bilmiyorum.
Maybe someday they will come to us.
Ben reset'e gidiyorum.
For now, they will need me.
Şimdi
Şunu alamadık bir türlü ya.
Herald'ı mı? Ha, Shutdown'ı mı diyorsun?
Yok. Hı hı.
Hmm.
Onu sana bıraktırabilirsek çok bozuk olur.
Bir kanyonumuz zevkim geri geldi, yaşasın asasınlar. <laughs> İntiharı askıya aldık mı Kerem?
Hungry.
Kayn oyunundan sonra. Bayağı önemli olması bot ve toprağım için de bayağı iyi oluyor ve counterlanması zor. Bir Sylas ultisini çalıp counterlıyor. Doğrudur valla. Ben mid falan oynamayınca çok hakim değilim olaylara da.
Çok deep biraderim ya.
Aldım bir tane. Kostüm var ama
Birebir takaslanı da inanılmaz derin gidiyor çocuk.
Vi'dan ulti yersem aynen bu iyi var. Çok followlayamayacaklar sanki.
Abi şu şu adam azıcık iyi oynasa çok kolay olacak maç ya. Bro, don't go deep. Wait for J for engage and follow. Try to peel me. You don't need to go.
Bu oyun çok sıkıntılı ya.
Adam Fizan'dan geldi ya. Öyle bir ulti attı ki. Yani Cannon'la M F M F değil pardon. Neeko çok uzakta olmasına rağmen herif çok tuttu beni, yetişti ya bir şekilde Canon ulti attı en son.
I have no idea what
Sunny Drive <laughs> erteledik biraz. Güzel güzel kardeşim. Nashor çıkıyorum hocam. Şimdi sırada Nashor var. Burada bir şeyler dönüyor.
The void knows.
Kanka o... Yok, oynanmaz değil mi oraya?
Çok tip ya. Çok adamların görüşü falan da var.
Hayır. Güzel abi.
Stronger than I left.
Ulti attı bu.
Arkada şeyler var. Dur senin arkandan şey geliyor.
Ben öldüm gibi ya. Ya bu Maokai'ye girme girme gitme tek başına diyorum. Adam atıyor, ben de followluyorum ya. Oğlum, sıkışacağımız belliydi ama yine de gittim ultiyi atınca. Bana yazdı o.
Arkadan Kayn kapatıyor dedim de.
Hmm. Güzel abi. Ha. Gnar bir dönse şu adama, onu kesseler. Double buff var bir de. Allah. Ha, iyi bari bozdu Q'sunu.
Ucundan yakaladı vallahi çocuğu.
<laughs>
The yoke of fear is a heavy burden.
Bota gidiyorum.
Hunters must be nimble.
Abi bir şey olmaz, çık şahbaz çık. <laughs> Taşırız. O çocuk da ölürse fena değil. Güzel.
Lan bu çocuk inte başladı.
I kill so they don't die.
Lan. Aa. Vurur muyuz onu? Şöyle bir snipe. Aa.
This is why I survive.
Lan.
I came for the hunt, but I stayed for the
<laughs> Kerem seri boşlara başladı ya. Oğlum sen maça girmiyor muydun? Yükleme ekranını geçmeden biraz daha yazayım mı dedin? Ne yaptın? Al istiyorsan kanka bunu. Çok da şey değil.
Yok yok.
I came back for the other one.
Geldim sana. Oha lan ne çok vuruyor bu. Yo mu Collector anladım abi. O, o broken build diyorsun ha.
Döndük. İyi, Black Clover bitti.
I feel my presence here.
Bir tane de şey sıkıştırmam gerekiyor benim.
Aman diyeyim. Ya abi üf. Lan yardım. Ah onu da öldüremedik. Başta direkt düşeceğim hiçbir şey atmayayım diye düşündüm. Sonra baktım çok hızlı öldüremedi adamlar beni. Daha iyi oynanabilirmiş aslında ya. Ben öleceğim diye bırakmıştım valla. Ama rakip bot olarak görmeye başladı. Biraz ciddiyet şart. Yok be abi. Vallahi öyle görmüyorum. Bizimkiler Maokai falan engage atınca mecbur followlamak zorunda kalıyorum gibi boş yerlere girdim biraz. Daha dikkatli olmak lazım ama.
The void teaches us there are a thousand ways to die, and one way to live. Become.
M F on iki level, biz on bir kalmışız, şuna bak. Neyse W Evolve'u da aldık. Çok iyi kanka. Aha. Güzel. Mid'e geliyorum. Bakarsan followlarım. Ultim yok ama flash ghost'um var.
Only now I do not run.
Mükemmel bir atlayış Yaşar'dan. Q'su yok bunun. Abi. Bu adama böyle kaçıncı yakalanışım ya? Allah'ın belası Yaşar. Hiç beklemiyordum. Arkada gördüm en son.
Çok iyi attı bu arada çocuk ha. Ben de beklemiyordum.
Adam bizi...
Direkt böyle mentalim patladı çocuğun attığı harekete.
<laughs> Allah. Chestnut hoş geldin, aleykümselam. bir ve bir hatta bir ve ikide rahat kazanırsın ama üç kişi dolaşıyorlar, dikkat etmek lazım. Abi şu bozuyor ya. Manyak herif.
Astığı build'e bak bir de manyağın.
<laughs>
Sadece E atmaya oyun oynuyor.
Öyle.
C C atmaya oynuyor.
Neeko çok saçma güzel. Aklımızı aldı adam vallahi ya.
Void is not so much a place.
Neyse ona dikkat etmemiz lazım şimdi, dur.
Reaches who they are.
Oyunda Neeko varmış gibi oynayalım. Minyonların sayısını falan şey yapalım.
Yok, o da bildiğin yorucu bir şey. Her el minyon mu sayılır ya?
Öyle öyle.
Riot getireceğim mekaniğin ağzına sıçayım.
<laughs> Bunu savaşsam mı lan acaba uçup?
It's a good day for a hunt.
Kanka ulti attı bana.
Çok iyi.
Aha.
Yine mi buradan çıktı? Allah'ın belası. Bu bana ulti atacak ya. Gelemiyorum kanka, canım çok değil.
Çocuk hakikaten minyon olarak çıkıyor her el. İtinayla yapıyor bunu ya.
Aha Maokai attı boy ultisini.
Okay, sen orada ne yapıyorsun kanka?
Gir lan şuraya LeBlanc. Güzel oğlum.
Gnar fear biriktirmeye çalışıyor hala.
Ya bu... Ama bu char gerçekten çok saçma olmuş abi ya. Flash da atamıyorum adam ulti patlatırken.
Değil mi? Totem motem oluyor oğlum böyle.
Alışmışız eskisine, adam ultiyi havada patlatırken flash atıp dodge'layıp kesecektim öbür tarafa. Herif tutuyor kollarımızdan kaldırıyor ya.
Hı, öncesinde zıplatıp sonra şey atıyor.
Vallahi. Ne alıyorduk buraya? <laughs> Shaco mainler bu çok.
WoW'da kanka sen birazcık M R mı alsan ya? Yanlışlıkla.
<clears throat> Ben mi Nara mı diyorsun?
Gnar Gnar. M R'ı sıfır.
Ben ne çıksam ya? Zhonya falan diyordunuz ama.
Things we carry should lift us up,
İş yapar.
Harbi Zhonya olabilir. Kennen ultisini falan basarız.
Memories, love,
Stopwatch alsaydım keşke çıkmadan bekleyip.
lifeless necessity.
Kraken mi? Hocam Kraken'e ihtiyacımız var mı ya? Gerçi
Tank yok ki.
aslında Vi ile Neeko biraz şey de. Yine de eritiyoruz onları.
Vay birazcık fazlaymış lan. Beklemiyordum onu almasını. Okey öldü o.
Uçmama gerek yok.
Yalnız gidiyor da.
Vallahi.
Fourteen.
Neeko Kennen map'te seni <laughs> arıyor. Bak bak yine yan yanalar. Ah. Yine Neeko gelecek bir sonraki minyon wave'de.
Minyonlar olarak gelecek ya.
<laughs> Minyon. Bak şu şerefsiz yandan yürüyor. <laughs> Çok komik ya. La dikkat et Neeko orada. <laughs> Aa.
Yalnız yavaş vur ya.
Abi bot bottan ne oluyor?
Learn to
Ben bu adama hasar vuramıyorum ha.
Yavaş vur. Q W'suna ben yüzde altmış yedim çocuğun.
Bize harbi Kraken lazım. Baya vuramıyoruz. Sonra Zhonya alırım belki son item.
Sensin kanka ya. Q W hatta kendine hiçbir şey atmadı başka.
Çok fena abi, baksana adama. on yedi beş olmuş. Oha bu ne lan? What?
Oo. Oo, <laughs> yoğunmuş shit.
Oha.
Kötü pick ya.
Adam düz Q, sonra bir tane daha Q attı. Burada hasar bak İ K.
Çalmaya gitsem Canon ultisi multisi var da.
E, ediyorum ayda.
Deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Mecbur deneyeceğiz. Yok.
Abi yine çok zorlaştı ya bu maç.
Kanka bu maç imkansız gibi bir şey. Jinx'in en azından şeyi vardı da.
Evet, bununla yapabileceğim bir şey de yok yani, late'de de yap olmaz gibi.
Hani şu çocuğun teke inmesi lazım. O da imkansız ya. Teke meke gitmez. Götünde hep Nikos var.
Here, people are everywhere, and they are all mine.
Ya bana iki item lazım işte.
Bir de çok target skill'leri var adamların ya. Vi ulti, Kayn ulti. Yaşayamıyoruz ki.
Ya.
Sonuca bak.
Düz Q, düz Q. bin beş yüz vurmuş. Q W ile bin beş yüz vurmuş. Olur kanka ya. Ben de o kadar vuruyorum.
And honed by instinct.
Abi iyi para bırakıyor mu? Abi yaparsan bırakıyor. Ben o kadar aşırı yapmıyorum. Öf. Yok ya. Geçelim bu maçı. Bunu oynamak bile eziyet. Piklere bak adamların.
Maokai'nin saçması ya. Bu oyun en başından beri mid'e force'laya force'laya Cannon'ı kastırdı yani.
Hmm.
üç ve üçü kazanmıyorduk.
Ben acayip öndeydim bir de. Daha dakika beşte mi ne Stormrazor alıp geldim la base'den. Bu adam niye full mid'e gitti ki? Enayi.
O ne ya aman.
<laughs> Bu build güçlü müymüş ya böyle M F'e? Ben de oynayayım onu.
Kanka full lethality kasıyor işte. Düz Q atıyor.
G G.
Neyse çar benim değil. Sövmeyeceğim.